Oo, yanıyorum.
Ne olur ne olmaz kırayım ben şunu. Hocam.
Ya kırma, hayır.
Çok geç.
Burada da bir tane var. Buldum buldum buldum. Gelin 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 burada.
Gir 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 gir.
Nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? O ne yapıyor lan?
O ne lan?
O ne lan?
Oğlum
Gel.
Oo, ne?
Oo! Let's go.
Ne? Oğlum bu ne?
Ne?
Let's go.
Oğlum.
Ne? Bir şey değil mi?
Let's go.
Ben de çıkıyorum. Bay bay.
<laughs>
Bu ne oğlum, adam bowling oynadı bizde.
Böyle bir şey yok mu orada?
Oğlum bir anda ateşten duvara falan oluşturdu, ben anlamadım.
Gel bakalım. Yes. Tamam, Ender gözlerini de hemen çevirdik. Şurada da portal var. Portalın yerini hatırlıyorum ve yakındaymış. Yani bak orada morluğunu gördüm. Aman abi ölmeyelim burada. Şimdi bize elmas lazım ve buldum. Çok güzel, çok güzel. Altın lazım. Kızıltaş lazım. Hepsinden lazım. Patla abi. Harikasın. Hemen toplayacağım. <gasps> Hayır, yaktım orayı. Niye yaktım? Aa, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Tamam, yakalım şöyle be. Yanın abi. Hepiniz yanın. Hop. Sen de öl. Tamam, birkaç tane daha elmas lazım bana. Onlardan bayağı uzaktayım bu arada. O yüzden gelemediler hala. Aha, elmas. Shift basınca böyle yanıyor her yer. Tamam, neyse ki elmasımız gitmemiş. Harika. Şimdi altın bloğu buraya yerleştiriyoruz. Elmaslar buraya, kızıltaş buraya ve demir bloğu da buraya. Evet. God Helmet mı? Bir dakika. Çalışma masam gitti. Bununla şu an herhangi bir hasar yemiyoruz abi. Harika bir şey bu. Ama tabi hareketim oldukça kısıtlanıyor. Böyle saçma sapan bir yavaşlığa bürünüyorum. Vur. Vur bana. Ha, ne oldu? Hiçbir şey yok değil mi? Ya sapasağlam. Gözü bir daha atalım. Aha, burayı gösteriyor. Umarım yakındasındır. Hadi.
Gençler 200 metre kaldı. Gel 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 gel. Voles neredesin?
Geldiniz mi?
Oğlum gelmişiz gelmişiz gelmişiz.
Geldim geldim geldim.
Nasıl geldin?
Gelmedik gelmedik gelmedik. Susun lan.
Sen dedin 200 metre kaldı diye.
Lan oğlum bu çocuk kulaklığı kapalı değil miydi bunun?
Buldum bu arada. Buralarda bir yerde Stronghold.
Değil. Değil bak. Benim de değil.
Yanlışın var.
Aha, yemeksiz.
Burada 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 burada. Burada burada.
Oha!
Gel. Gel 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 gel.
Lan!
Ananı!
Oğlum bu ne? Ne oluyor?
Ne oluyor? O hala patlıyor.
Neredesin? Aha, buldum.
Hayır ya, saklanmıştım ya.
Yes be.
Oğlum bu ne lan?
Ahmet neredesin?
Hayır hayır.
Oğlum.
Aha, orada.
Hayır hayır. Hayır. Kaçmam sıkıştım. Yardım edin. Yardım edin. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Hadi.
Hayır.
Yes.
Hayır.
Yes. Yes. Kulaklarım ağrıyor. Kulaklarım.
Abi o ne ya?
Ya.
Yes, kaçtım. Ne? Ne, sona nasıl geldiniz?
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Kardeşim yatak vardı.
Yes.
Hadi koş koş koş.
Ne nasıl gelmeyelim ki yani?
Yatak mı vardı?
O
Şurada aha.
Oğlum o ne?
kırıyor kırıyor.
Ateş
Ne yapıyor oğlum
Attığını gördüm.
bombası atıyor.
orada?
Ateş bombası atıyor. Ateş bombası atıyor.
Kanka o ateşe ölmeyin. Tek atıyor.
Abi hayır bir daha olmaz.
O ateş çok vuruyor. O ateş
Gelin.
Ben kalkan kalmadı.
Crownlex.
çok vuruyor.
Crownlex. Enderman'e dikkat et. <laughs>
<laughs> Ya 3 tane manhunt attık hepsinde.
Yok yok bu sefer olmayacak.
Ah, hayır.
Abi Enderman'ler şimdi beni kovalıyor ya.
Hayır. Oha, kartopunu bana atıyor.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Kartopunu bana atıyor.
Hadi bakayım.
Yes.
Aha.
Allah kahretmesin.
Volleş gel buraya.
Ay hayır hayır, beni bırak, ben zaten Enderman'lerle kapışıyorum. Beyler ne zaman geleceksiniz?
Ahmet itemleri aldım, itemleri aldım.
Çıkıyor çıkıyor.
İtemleri aldım, gel gel gel, geldim geldim.
Aldım
Az kaldı.
Ahmet.
2 kule kaldı.
aldım aldım.
2 kule kaldı hadi.
Aa.
Oğlum adam yaka yaka gidiyor yukarı.
Ya.
Lan oğlum nasıl şey yapacağız orayı? Lan yine oğlum Enderman doluyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Şş, şş. Nerede?
Ahmet yardım et, Enderman vurun.
Önünde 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 önünde.
Lan.
Nerede nerede gel.
Hayır.
Yes, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Yes. Yes.
Ölmedi.
Lan
Yes.
Ölmedi.
nasıl ölmüyor lan?
Yes.
Ölmedi.
Nasıl
Nasıl ölmedi?
Ölmedi.
ölmedi o?
Yes.
Lan nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor?
<laughs>
Nerede o? Nerede?
Lan vuramadım vuramadım. Burada burada gelin.
Aşağıda. Nasıl ölmüyor ya?
Git. Git. Oğlum ölmüyor ki bu.
Yes.
Abi vurdum ki.
Kılıcın kralını attım.
Ölmüyor ki oğlum bu.
Oğlum vuruyorum.
Gel buraya.
Hiçbir şey olmuyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır. Yakına vuramıyor. Yakına vuramıyor. Yakına vuramıyor. Hayır ya.
Yes.
Hayır ya. Çok yakına vurdum be.
Kulaklarım ağrıyor.
Ben de öldüm.
Nasıl öldün? Öldün mü cidden?
Ben de patlamayı öldüm evet.
Bunu chatte görmedim ben. <laughs> Oraya saklanmış.